Bakın arkadaşlar, böyle saçma bir uygulama olamaz. Yarım saattir yer arıyorum. Burada bütün firmalar, kişiler böyle yolu kiralıyorsunuz İ B B'den. İ B B'ye para ödüyorsunuz. Böyle saçma bir şey olabilir mi ya?
Yalan atıyorsun bence.
Böyle bak, görüyor musun?
Vallahi
Kiralamışlar. Bunlar tahsis edilmiş. Yani yol, bildiğiniz sokak. Sokağı belediye gasp ediyor normal vatandaşlardan. İnsanlara kiralıyor ve bu şekilde gelir elde ediyor. Ya bu akla mantığa sığar mı? Ben yani hiçbir Avrupa ülkesinde göremezsiniz bunu ya. Yani şunu hiçbir Avrupa ülkesinde göremezsiniz. Böyle saçma sapan bir şey yok. Saçma sapan bir şey. Otoparkçılara da gün doğmuş. Görüyor musunuz? Evet. İstanbul nimet. Kimin için nimet? Bunu söyleyince o adamı eleştiriyorsunuz oluyor da. İstanbul rezalet arkadaşlar, rezalet. Bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? Bütün sokak bu şekilde.